Allah Celle Celaluhu bizim yapmadığımız her sevap için, ne demek? Namaz, oruç, zikir, Kur'an, sohbet, ilim, zikir, her, her seferinde bize bir azap, bir bela verseydi şu anda bu camide kaç yüz kişi olurdu abi? Kaç bin kişi olurdu abi? Bir adam bir sabah namazı kılmadı ya da bir bölge Allah Celle Celaluhu oraya bir bela yollasaydı ertesi gün orası ne alemde olurdu? E peki illaki böyle mi yapsın Allah Celle Celaluhu? E yok. Ne diyor Rabbim Celle Celaluhu? Ben sizi yarattım. İpinizi saldım. Türkçesi bu. İpinizi saldım, özgürsünüz. Ölüm gelden de o ipinizden yakalayacağım, çekeceğim, alacağım sizi. Bak Gazze'de millet yağmurda, çamurda, karda, fırtınada namaz kılıyor. Namaz kılıyor ama. Şu kadar şu kadar çocuklar bir şey olduğu zaman Kur'an'dan ayetler, örnekler veriyorlar. Şimdi bizim çoluk çocuk nasıl? Çoluk çocuğu bırak, beş vakit namaz kılan adam böyle meselelerde nasıl tepkiler veriyor? Bizi mi buldu kardeşim, bu ne ya diyor. Orada Gazze'li çocuk inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyor. Elhamdülillah diyor. Daha beterleri var diyor. Ya bizden daha beteri var diyor. Daha ne olsun be kardeşim ya. E peki biz bu rahatlıkla Allah aşkına kapıdan bir çıkacaksın, dünyanın en güzel manzarası, boğaza hazır. Rahatlığa bak, lükse bak. Adamlar enkazlarda cuma namazı kılıyor. Biz sessiz, sakin, elhamdülillah Rabbim bir huzur vermiş memlekete. Ama bu huzurun kaçması yakındır. Lafımı yazın kenara abi. Bu huzurlu günlerin kaçması çok yakındır. Neden abi? Günahlardan. Filistinler o kadar zulüm altında, yine adamlar şükrediyor, sabrediyor. Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz diyor. İsrail bir taraftan kapıya dayanmış. Yunanistan ö taraftan bizi dürtüyor. Ermenistan kapıda bekliyor zaten bir şey olsa da. İran zaten kafirin önünde giden zındıklar. Ne yapacağız en ufak bir fırsatta? Amerika zaten tepemizde. Bir şey olsa da girsek biz daha da fazla bozuluyoruz. Biz daha fazla bozulmaya devam edersek bundan sonra Allah muhafaza eylesin, belayı çekmek istemeyiz. Allah başımıza bir bela verirse ondan sonra hakikaten ya ulan biz kaşıdık, Allah belamızı verdi. İşte bunu demeyelim. İşte bunu dememek için arkadaşlar sabah namazına kalkacağız, kaldıracağız, sohbetlere geleceğiz, Kur'an okuyacağız, tövbe edeceğiz, Allah'a yalvaracağız. Ya Rabbi günahlarımızdan sebep biliyoruz başımıza gelenler. Estaizu billah, bismillah. Ve mâ asâbekum min musibetin febimâ kesebet eydîküm ve ya'fan kesir. Ama ayetin sonu çok acayip. Allah Celle Celaluhu birçoğunu, yaptığınız o günahların yine birçoğunu diyor.
Affediyorum diyor ya. Yine siliyorum diyor. Belki akıllanırsınız. Böyle birçok ayet var. Hani belki akıllanırsınız. Levkâni yefkahun diyor Allah Celle Celaluhu. Keşke bilseler. Ama bilen var mı? Yok. Namaza sarıl abicim. Ne olursa olsun istediğin kadar günahkar ol. Geçen gün bir kardeşe davet verdik. Namaza başladı. Bir daha ziyaret ettim. Ya hocam başladım diyor. Böyle bir şey ol sende. Ya abi sendelesen de kıl dedim abicim. Sendelesen de kıl. Ya günah bulaşık. Olsun kıl abicim ya. Hemen en ufak bir şeyde sendeliyoruz. Yok abi sendelemek yok. Sen şimdi işe giderken ayağın takılıp düştün. Ne yapıyorsun, hemen eve geri mi dönüyorsun? Yok, onu suçu. İşe gidiyoruz neyse. Şimdi bir şey olmaz. Ben bu ayakla da çalışırım. Ya da patron diyor gel oğlum gel, bir şey olmaz gel. Bir şey olmaz sen bana alırsın. Vay diyor helal olsun patrona bak diyor be. Ayağım sakatken bile beni çağırıyor. Bir de gaza geliyor. Ayağın sakat nereye gidiyorsun? Olsun ben gideyim ya. İşe giderken gidiyoruz. Ama namaza, sohbete, camiye beş dakika geç kaldım ya. Neyse bugün de gitmeyeyim. beş dakika. E gel beş, son beş dakika gel. bir dakika gel. Sizden birinizin, bu fazileti iyi dinleyin arkadaşlar. Sizden birinizin Allah yolunda bir an bulunması, Allah yolunda bir an bulunması yetmiş sene nafile namazdan eftaldir. Bir kimse diyor bir saat ilim meclisinde bulunsa, bir saat ilim meclisinde altmış sene nafile namaz kılmış gibi sevap yazılıyor. Melekler ayaklarının altına kanatlarını seriyor ya. Ali Haydar Efendi Hazretleri Kuddüs'e sirruhu. Rabbim şefaatle nail etsin, amin.
Amin.
Ya sohbete gelenlerin ayaklarının altını üstüne sürüyordu. Efendim ne yapıyorsunuz diyorlar. Bu, bunlar diyor Allah yoluna tozlan diyor ya. Melekler diyor buna, bak bu ayakkabının altında melekler diyor kanatlarını serdi diyor. E peki biz ne yapıyoruz abi? Niye peki hala ısrarla ya bakarız ya yaparız ya git şimdi tamam da daha dün gittik ya şu gün gittik bugün gittik. Bak şu örneği hep söylüyorum size, unutuyorsunuz. Bak sakalı şerif getirelim diyoruz. Bereket olur diyoruz. En son ben bunu sohbete söyleyecektim. Rabbim şimdi aklıma getirdi. Böyle bakıyorum ben, insanları izliyorum. Böyle bakıyor. Böyle bakıyor geçiyor. Yani o kadar sıradan böyle haşa böyle bakıp geçiyor. Yani sakalı şerif de böyle. Yani küçümseme ben şey ben kendim diyorum hani böyle normal sıradan şey gibi böyle bakıp geçiyor. Ya bakışı şu sadece sakal şerife bakışı saniye sürmüyor. Ve ben bundan bu kadar eminim ki büyük de emin edebilirim. Bugün Allah Resulü çıksa gelse her gün bir yerde sohbet verir sabit.
Aleyhisselam.
Vallahi de billahi de tallahi de bu insanlara da ki daha dün gittik kardeşim. Daha dün gittik derler. Gerek yok derler. Vallahi derler.
Ha sakalı şerif, ha Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ha bir ilim meclisi, ha Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilim meclisi. Ne demek? Ben kıyaslamıyorum, eşitlemiyorum. Haşa. Şunu demek istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kere mescide girdi. Bir yerde baktı zikir halkası var. Zikir halkası. Bir yerde baktı talim yapıyorlar, sure talimi. Bir yerde baktı sohbet halkası var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne zikir halkasını ne de diğer halkayı tercih etmedi. Sohbet halkasını tercih etti. Niye? Sohbetin içinde her şey var. Abi sohbet demek hayat demek ya. İlim var, zikir var, Kur'an var, ayet var, hadis var, her şey var. O yüzden diyoruz ki arkadaşlar sohbetlere gelelim, namazlara gelelim. E, ömrü bitip gidiyor, e gidiyor da e, öleceğiz. Allah aşkına şuradan dönüşse Allah muhafaza edelim. Hangimizin kaza yapıp taklatıp ölmeyeceği malum. Son ameli neydi? Sabah namazına çıktı. Elhamdülillah. Bak ne güzel. Allah indinde de elhamdülillah bak insanlar da bu insanlar desin diye şey yapacak halim yok ama sonuçta bir hatıra da var. İnsanlar şuradan gördün mü adam içti, geberdi gitti derler değil mi bak? İçti içti hadi geberdi gitti derler. Ama bak maşallah be adamdan namaza gitti maşallah işte dönüşte de demek ki ne de şehit oldu derler ya. İnsanlar desin yapmayacağız ama sonuçta insanların da seni hüsnü zanla yollaması lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Üç kişinin, üç tane iyi komşunun şahitliği o kişinin cennete vacip olur ya. Üç kişi, üç komşu iyi adam dese cennet vacip olur. İnsanların da şahitliği lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Siz Allah'ın yeryüzündeki şahitlerisiniz ama biz insanlar desin görsün ben senin için yapmayacağız. Biz Allah için yaparsak zaten insanlar bizden otomatikman razı olacak. Rabbim razı olduğu kullarından eylesin. Amin. El Fatiha.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.